Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun alanına geldik.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oyun alanına geldik ve ben yüksekten biliyorsunuz ki çok korkuyorum.
Köpek balığındayız.
Ecrin için bakın neye bindim. Böyle yukarıya kalkan ve dönen bir uçan oyununa bindim. <laughs> Ecrin
Bakın bunlar bir de köpek balığı.
şu an ben bağırırsam, tamam mı? Korkarsam elimi tut. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki teleferikte de çok korkmuştum ama kızım için binmiştim değil mi Ecrin? Şu an çok heyecanlıyım ben. Sen heyecanlı mısın? <laughs> Hadi bakalım, elimi sımsıkı tuttu. İnşallah yavaş dönüyordur şu an. Hareket edecek gibi. Bekliyoruz heyecanla.
Yavaş dönmüyor bence.
Efendim?
Yavaş dönmüyor bence arkadaşlar.
Yavaş dönmüyor mu? Hızlı mı dönüyor sadece?
Zaten şuradan koruma kalkanı var.
Bir şey olmaz değil mi? Koruma kalkanı var. Kameraya düzgün bak anneciğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Hazır mısın? Bak arkada kim var? Başka arkadaşlar da var Ecrin. <laughs> Evet, daha hareket etmedi arkadaşlar. Onu bekliyoruz. <laughs>
Şimdi bir tane yavaş dönecek, sonra hızlanacak gibi.
Önce yavaş mı dönecek? Tamam o zaman.
Bakın. Orada da şey var.
Ney var?
Bak. Oradaki yüksek.
Yüksek mi? Evet Ecrin şu an kontrol ediyor görevli arkadaşlar. Her şey kapalıysa çalıştırıyor ve başlıyor arkadaşlar. <laughs> Ve dönüyor ben. Ecrin
Çünkü şurada yükselecek biraz sonra.
dönen şeyi hiç sevmem.
Güzel.
Ecrin yukarı kalkacağız. Bak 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 bak. Kalkıyoruz arkadaşlar, yukarı doğru kalkıyoruz. <laughs> Yukarıdayız şu anda. Bakın şöyle göstereyim size.
Aşağıda da teyzem var.
Aşağıda da evet teyzesi bizi bekliyor.
Çok güzel.
Güzel mi? Ama ben korkuyorum biliyor musun?
Hem dönüyor hem yüksek.
Biz aşağı
Şu an indik.
yavaşladı biraz.
Evet, tekrar kalkıyoruz. Tekrar havalanıyoruz arkadaşlar. Evet, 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 evet Ecrin.
Çok güzel.
<laughs> Kollarını aç, uçuyormuş gibi hisset.
<laughs>
Kollarını aç, uçuyormuş gibi. <laughs>
Şimdi biz aşağı iniyoruz. Çok eğlenceli.
Bence de ama işte biraz korkmasam daha iyi olurdu arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle diyeyim bakın. Bu bitince diğerlerine geçeceğiz.
He. Şimdi biz yerdeyiz ve biz de kalkıyoruz, kalkıyoruz. Arkadaşlar <laughs> yukarıya kalkıyoruz tekrar. Bakın şöyle size gösterelim.
Değil mi?
Evet. <laughs> Şu an biz de yukarı kalktık. Biz yukarıdayız.
Çok güzel. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet, bence de eğlenceli. Ama dediğim gibi için yükseğe kalkınca ben korkuyorum. <laughs>
Ama şöyle güzel değersiz şey. Değil mi?
Ve dönüyor sürekli. Döndüğü için şöyle gösterelim size.
Çok güzel. Şurada şey var. Değil mi?
Evet.
Çok. Arkadaşlar burada da balıklar var.
Evet, bakın şöyle Ecrin söylediği gibi balıklar var burada. Böyle. Ve bitti. Yaşasın. <laughs> Çok da korktum gibi olmadı Ecrin. Gel. Bekle. İn anneciğim. İn, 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 in. Evet, gel. Gel şöyle geç geç. Arkadaşlar indik şimdi. Ecrin çarpışan arabalarda.
İki arabam var. Sizden kart almış mıydım ben?
Evet, bana çektiniz. Evet, okuttunuz. Evet. Ecrin heyecanlı mısın? Direksiyonu tut. Bugün çarpışan arabalardayız arkadaşlar.
Evet.
Değil mi? Heyecanlı mısın? Arabamızın rengi pembe ve numaramız 11.
Yok. Yok kırmızı.
Simli kırmızı mı? Pardon, yanlış görmüşüm. Simli kırmızıymış.
Ben böyle çevireceğim. Ve annem de bana yardım edecek.
He? Evet, ben de Ecrin'e yardım edeceğim. Bakalım Ecrin nasıl sürecek? Bekliyorum arkadaşlar. Ben emniyet kemerimi takmadım.
Çok güzel oldu.
Çok çarpışmayalım ki telefonu elden düşürmeyelim. Tamam mı? Döndür. <laughs> Ecrin. Allah. Allah. <laughs> Ecrin dur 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 dur. Evet arkadaşlar kaçıyoruz şu an. Hoppa. <laughs> Ecrin. Dur. Bir dakika. <laughs> Şu an hoppa bak çarpışmamak için arkadaşlar. Aa!
Zaten kalktım.
Kaldık. Neden kaldık? Kaldık ya. Çalıştı. Ecrin hadi sür ama anneciğim. Allah. <laughs>
Allah. Çok güzel oldu.
Bak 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 bak.
Anne.
Takip ediyoruz şimdi. Hoppa. <laughs> Gördün mü? Ecrin ne yaptık?
<laughs> Çok güzel.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar neden buna çarpışan arabalar diyor biliyor musunuz?
Allah!
Çünkü çarpıyoruz değil mi?
Evet anneciğim. Hoppa! Allah! Ecrin. Ecrin. Evet. Ecrin dur. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Allah! Dur anneciğim dur. Allah!
Zaten çarpıyoruz arkadaşlar.
Bitti. Evet. Ecrin nasıldı? İn hadi. <laughs> İn anneciğim. İn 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 in. Yürü. Ay. Yürü anneciğim.
Kalabalık olsun da öyle gel.
Evet. Ecrin nasıldı?
Çok güzeldi.
Güzel miydi? O zaman arkadaşlara bu video için veda edelim mi?
Evet. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın.